Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir yeni Bedwars'la birlikteyiz. Like atıp ve abone olmayı unutmayın. Söylemedim. Evet, şimdi videomuza başlayalım. Bu arada herkes üçte, biz neden dördüz ya? Allah aşkına bu bizim kaderiz mi? Kaderim söylemiyoruz. Kaderimiz mi? Nasıl söyledim. Kader öyle diyor. <laughs> Neyse hemen yatağımızı kaplamaya başlayalım. I see you. Cupa, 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 cupa. Selam. Selam adam. Selam kadın. Durun arkadaşlar, bunu yanlış yaptım. Sarı ne ara kırdın? Sarı titrettin benim diyecek. Dur lan, olmadı. Ben sonunda kaplayabildik senin sayende kardeşim. Sen olmasan hiçbir şey yapamazdık cidden. Süngerleri de Allah aşkına ya. İlerle. Altı kıracağım, dur bak şimdi. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlarınıza nasıl troll yapılır? Bunu yapacağım. Çek ileri sağ, çek sağ. Bir tane blok kırmama izin vermiyorsun. Gece izin vermesi normal. Bugün lan altımı kırarım. Şöyle bir ileride gideyim. Hadi be, düşmeyin. Aga be. <laughs> Düşmüyor, düşmüyor, yar yar. Düşmüyor. Nasıl düşmüyor yar yar. Aha düştü yar yar. <laughs>
Ay. Arkadaşlar.
Ciddi olamaz.
Ay.
Bir de altın kılıçlı adam ya. Ama altın kılıç.
Ay.
Üf, üf, ne iş. Aynı zamanda o mal takım arkadaşım gitti. Bir sus. Sus diyenler like.
Like atmayın o zaman. Brrrr.
Bazen senin deli olduğunu düşünüyorum. Oo, iki tane sarı kardeşimizden bum çıkmış. <laughs> Yani şu çıkmış. Alev topuyla hemen yollarını kırmam lazım. Acil bir işim var. İşim iyiydi o.
Yenileceğiz ya vallahi. Ama hemen umudumuzu kesmeyelim. Umudumuzu kesersek umudumuz kesilir. Baya mantıklı bir söz. Oley. No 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 neyse. E şimdi nasıl yol yapsam diyeceğim de şimdi sarı gelecek. Ağzımı burnumu dağıtacak. Ana. Sarıya bakla bitmiş. Bana bir de öyle asar yapıyor. Ya tabii bitersin kardeş.
Baba makarna oldu mu?
Bana bulaşana nazar değer. <laughs> Hoppala. Ters. Dındırdın. Arkadaşlar sarı bitmiş. Ben sarının bezinde besleneceğim. Böyle yemek yemek yiyeceğim. Eğer düşseydim. Vallahi ödüm patlardı pat. Olurdu. Sarının neden ortaya yolu var? Sarı neden ortaya yol yaptın? Titrattın bana titrattın. Neyse. İşte sarı. Bir tane de şey alalım arkadaşlar. Nerede o? Ha, burada. Laptopu neden başka yere gidiyor sürekli? Bum. <gasps> Hadi. Mavi, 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 mavi. Mami gel buraya. Mami gel buraya. Hadi.
Boşuna uğraşma bence.
Geliyor. Geliyorum. Mavi mavi. Arkadaşlar. Altı elma, altı elma, altı elma. Ölmeyeyim yanmaktan. Son canla. Ana mavi malağına bak lan. Geliyorum. Sana doğru. Gelirken düşüyorum. Çünkü nazar değiyor. Ya vereceğim bir tane eşya. Onu da vermiyorsun. Bum. Arkadaşlar öldüğümü sandım ya. Öf ömrüm bitti ömrüm. Kesin ömrüm bitti. Arkadaşlar. Bu ne? Ben bari bazen Allah şöyle topunu al başka bir şey istemiyorum. Sinirim bozuldu arkadaşlar ya. Arkadaşlar beş zümrüt diyor.
Şarj yüz.
Ne dersiniz T N T ve görmezlik alıp mavi mi kırsak? Dur bakayım mavi neyle kaplamış.
Arkadaşlar bugün
Ya bir sus. Arkadaşlar Mert de yanımda.
Ben de mecbur.
Arkadaşlar yanıma geliyor. Çok korkuyorum sana doğru. Sen geleceksin ya. Sana doğru. Besim bütün var. Tehlikeye atmak doğru olamaz doğru. Çok saçma bir şey. Neyse. Arkadaşlar beş zümrütüm var. Tehlike atmak istemiyorum. Ama benim hatırıma tehlike atmak istemiyorum ama siz de like atarsınız. Aa, one one neyse. Abo maviye bak lan, altı elma yiyor. Gel lan.
Ya gidin bir şeyi kaldır. Barış hemen çek gitsin bir şeyi.
Tamam bir dakika. Arkadaşlar ya videoda ne yapayım? Ne yaptın? Hadi gel lan gel. Gel lan sen. Hadi gel. Kim at? Ulan var ya. Bir adam iki kişi saldırılır mı be? Ne oluyor lan? Lan? Arkadaşlar bu mavi hile mi? Neyse.
Ha şu duvarın örtüsünü tutar mısın?
Sıradaki turumuza girelim.
Acıktınız mı gene?
Ha, inşallah olmaz. Yok. Anne.
Bu sefer evet Tarık.
Tarık degajı yapar maçı da bitirir diyeceğim.
Arkadaşlar ben çocuk odası gibi.
Son saniyeler doksan artı yedi.
Geliyorum bana doğru. Evet arkadaşlar. Play basalım. Ana. Çok güzel. Devam ediyoruz şiir ve neyse. Şirveye bağladım ben bağladım. İp, ipin ucundan bana tuttum. Tutamadım. Tutamadım elimden. Bittim bıktım dur. Ölüyorum derdimden. Geri gelmez zaman. Neyse. Arkadaşlar bu arada şarkılar, videolar yarın başlıyor. Neyse. Şarkılı P U B G, şarkılı Bedwars, şarkılı Minecraft, şarkılı Brawl Stars, Brawl Stars. Neyse. Bakıyorum. Wow, yeşil atarlı çıktı. Evet, bir tane zümrüt bile. Brawl Stars. Bakıyorum da karakterim be. Adam da benden korkmuş benziyor. O zaman zümrüt kasmaya neyse. Arkadaşlar biz iyice gelişeceğiz gibi duruyor. Çünkü şöyle gelmeye cesaret edemiyor derken düştüm muhafazdan. Ama ben basmak istemiyorum. Çünkü dört zümrütüm var. Oha, böyle kaplama mı olur? Arkadaşlar bu ne? Bizimkine bak, bir de adamlarınkine bak. Arkadaşlar adamlardan korkmaya başladım. Biz direkt bir tarafını obsidian yapalım bence. Yok ya da ya tahtayla kaplarız, ne var ya? Diyeceğim de.
Şu anda korkudan. Öyle ben neden makas aldım sadece? Baltadan mı lazım? Ya ben bizimkilerin Twitch. Brawl Stars bakıyorum. Bakayım geliyorlar mı? Bizimki varken gelemeyecek gibi duruyorlar. Ama ben de daha dönüşümüzü bırakmadım lan ben sana. Bizimkine bak ışınlanıyor şaka şaka. İnternet bakımındadır arkadaşlar. Biz kaplamamızı hızlı şekilde yapalım. Tabii çok hızlıyız neyse. Brawl Stars bakıyorum da kare. Kardeş kardeş. Hadi ya iki, iki saattir bir altın bekliyorum. Ulan yaptım. Ana bu ne alakalı? Tamam bari bunları koyak. Şimdi bir tane daha elmasa yol çekelim. Çok korkuyorum. Şeyim var ya. Kaybetmek istemiyorum. Bakayım bu yeşil mi? Aa hemen nasıl hem zümrütte saldırırız işte güzel. Değil. <laughs> Nasıl la? Bak. Kim diyor lan onu neyse. İşe, işe onu diyen Türktür. Türkçe arkadaş olabiliriz yani. Güvenemiyorum neyse. E işte buraya yol yaparsa ölür. Bizimkilere yardım etmem lazım. Şu elması alıp. Dördüncüyü bekleyemem. Bizimkilere yardıma koşmam lazım. <sighs> Neyse. Brawl Stars bakıyorum da şuraya engel koyayım da. Dun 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 dun. Arkadaşlar artık az görüntüleme alıyorum. Lütfen videolarımı likelayın diyeceğim. Hiç olamazsın ya. Sarı da mı? Abi böyle bir haydutluk görmedim hayatımda ya. İyi kardeşim tamam gel. Kaçıyorlar lan. Kaçmana izin vermeyeceğim. Ve ben onları kırmaya edeceğim çünkü sarılar daha ezik gibi. Çünkü şey yatar bayağı. Fena değil. Yani iyi diyemeyeceğim buna. Çünkü Oo, bizimkine bak lan ne dayandı. Allah kahretsin.
Stars bakıyorum. Allah aşkına Beyza topu ya da okamaz. Bak. Bu video söz konusu kardeş. Neyse. Lan bizikler please. Biz kesinlikle kırıldık ya. Şimdi ne yaptınız? Bu ne ne? Ben gülüyorsam biraz da kırılacağız da neyse. Arkadaşlar vallahi heyecana girdim ama. Hadi bismillah. Yazık kafama. İki kişi olsanız kaç eder lan. Anam kırdır aldım. Kırarım belki lan. Kazma dedim. Adam koptu. Adam mı koptu? Yok oğlum ödüm koptu lan. Kırdık arkadaşlar. Takım işi budur. Arkadaşlar bu işler sürekli bize deniyor. Sonuç. Bu ne? Yaşamaz. Protection için. Sen kardeş ne yapıyorsun? Ben görmezlik alayım kardeşim benim. Bu oyunu yeniliriz belki. Ya yeniliriz ya yenebiliriz. Vallahi aklıma gelmiyor. Bu da görmezlik. Çünkü yeşile doğru gideceğim. Ama dur ya. Arkadaşlar bunların tatlıları çok iyi.
Şey şöyle sana bak. Bunu da şey yapayım. Şunu da koyayım. Koy. Tamam. Şimdi artık kırabilirim. Kendime güveniyorum. Neyse. Gücü şey yapacağız tabii ki de. En hızlı, en çok süreli ben hız diye sanıyorum. Tamam, yeşili cici yapmaya gidiyoruz. Yani inşallah. Çok pahalı. Ne lan? Arkadaşlar yenildim. Abi ben bunu nasıl kıracağım? Kardeşim bak. Sen kimsen? Cici olacaksın. Şu sarıyı ben bir bitir. Aha. Aha görmez biri. Görmez biri girdi. Vallahi görmez biri girdi. Geber lan sen. Ya nasıl daha güçlü olabilir yeşil? Kanka. Yeşil neredesin? Abi nerede bu? Öldü mü? Hiç göremedim ama. Kaçtı mı yoksa öldü mü? Kaçtı herhalde. Nasıl oldu ya? No. Arkadaşlar no. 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 Arkadaşlar videomuz buraya kadar da resmen yenildik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ya nasıl yeniliyoruz biz bu oyunlarda? Neyse inşallah ileri giden videolarımızda yeniliriz. Şimdilik sizi öpüyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Gücümüz azaldı. İşte dediğime göre. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.